Merhaba, videoma hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videoda İstanbul Üniversitesi'ni nasıl kazandığımı anlatmıştım. Bu videoda da orada değindiğim küçük bir konu başlığı var, onu açmak istiyorum. O da zorluk, hayatımın zor olması. Başka insanların çok daha kolay elde edebildiği şeylerin benim çok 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 zorluklar çekerek elde ettiğim bir dönem vardı. O dönem hakkında konuşmak istiyorum çünkü bu da yine beynimizde, bilinçaltımızda, şartlanmalarımız ve kodlanmalarımızla alakalı. Bundan bağımsız değil. Kendi hayatımda gördüğüm, fark ettiğim ve çözüp nihayete erdirdiğim bir konudur bu. Şimdi Türkiye'de yaşıyoruz arkadaşlar. Hepimiz çeşitli zorluklarla hakikaten boğuşuyoruz ve bu zorlukları her şeyden önce bir defa kendi ailemize deneyimliyoruz. Orada çeşitli travmalar bize ekiliyor ve bir ömürde o kodlarla ve o travmalarla devam ettiriyoruz hayatımızı. Şimdi ve aileden aldığımız, miras aldığımız bir takım duygular ve travmalar oluyor bir de bunun dışında. Şimdi benim ailemin çok zor bir hayatı vardı. Yani her şeyi inanılmaz zorluklarla elde ederlerdi, yaparlardı. Dolayısıyla hani kolay bir hayat yaşamak sanki onlara karşı, nasıl söylesem, ihanetmiş gibi. Şimdi bunu mantıken sakın değerlendirmeyin. Bilinçaltı ve duygu dünyası böyle bir değişik bir dünyadır. Yani ben onlar her şeyi zor yaparken, zorla yaparken benim kolay bir hayatım oluşu sanki ihanet edecekmişim gibi onlara, sanki bu karaktersizlikmiş gibi, sanki bu kötü bir şeymiş gibi bir hissiyat içerisinde olduğumu üniversitede okurken fark ettim ben. Bunu da nasıl fark ettim? Diğer insanlar bize çok güzel ayna oluyor arkadaşlar. Hakikaten onlar olmayınca, onlarla kendimizi kıyaslamayınca kendimizdeki mevzuları göremiyoruz. Şöyle bir durum vardı. Ben işte üniversitede ev tuttum, ev arkadaşlarım oldu, farklı farklı evlere geçtim falan. Bu süreçler benim için çok zorlu ve meşakkatliydi gerçekten de. Sonra bir arkadaşımı hatırlıyorum. Allah'ım o kadar kolaydı ki onun hayatı. Yani kız eşyalı bir eve denk gelmişti. Dünyalar tatlısı tonton bir ev sahibi vardı. Ev sahibi alt katta yaşıyordu. O bir üst katta yaşıyordu. Nereden denk geldi bilmiyorum. Çok kolay bir şekilde ev arkadaşını buldu. Ev arkadaşıyla çok tatlı, çok güzel bir iletişimi vardı. İşte ev sahibi ona gelirdi. O tonton teyze beraber yemek yaparlardı, yemek yerlerdi falan. Ya böyle çok güzel, düzenli bir hayatı vardı kızın yani. Çok çok hakikaten benim özendiğim bir hayatı vardı. Sonra onu görürken dedim ki ne kadar kolay kızın hayatı ya. Ben şu ortamı yani yapabilmek için kendimi paralıyorum yani. Neler neler yapmadım. Evlerimi aylarca arıyorum. Emlakçılarla muhatap oluyorum. Ne ev sahipleri bana denk geliyor. Ev arkadaşını buluyorum internetten. Onlarla türlü türlü sorunlar yaşıyorum. Mahkemelik falan oluyoruz. Yani neler neler yaşıyorum ve bu kız bunların yakınından bile geçmiyor. Bu kızın hayatı ne kadar kolay. Sonra şunu fark ettim. Ben kolay olmasını istedim mi peki? Ben kolay olmasından razı mıydım peki? Hayır. O dönemde fark ettim bunu. Ben de o dönemde şu vardı arkadaşlar. Ne kadar meşakkat çekersem, ne kadar çaba sarf edersem, ne kadar yorulursam o kadar iyi. O kadar başarılıyım, o kadar değerliyim. Böyle bir şey vardı. Başardım. Anlatabiliyor muyum? Ben çok zor bir şeyi başardım. Ben şunu şunu başardım, bunu bunu başardım falan. Bundan haz alıyorduk. Şimdi bu videoda mı bahsetsek? İkinci kazançlara da biraz burada tam girmek istiyorum.
İkinci kazanç çok önemli bir konu başlığı arkadaşlar. Pek çok insan tam da bu ikinci kazanç sebebiyle benim gibi hayatına türlü zorlukları ve meşakkatli mevzuları çekmesinin yanı sıra hastalıkları bile çekebiliyor. Burada mesela biraz daha açmak isterim bu ikinci kazancı. Şimdi bir insan ailesinden, çevresinden değer görmüyor ve hastalanıyor. İşte kanser gibi diyelim ki çok zorlu bir sürecin içerisine giriyor. Ve ondan sonra bir anda herkes ona melek gibi davranıyor. Herkes onu baş tacı ediyor. Herkes ona çok iyi davranıyor. Etrafında dört dönüyor falan. Şimdi bu insan her ne kadar iyileşmek için çaba sarf etse, elinden geleni yapmış olsa bile arka planda herkes de böyle olacak diye bir kaydı yok. Bazılarında bu çalışır, bazılarında bu böyle çalışır. Bazılarında da tam tersi olur. Arka planda ben aslında iyileşmek istemiyorum. Ben hasta olmaya devam etmek istiyorum çünkü ben o zaman değer gördüm. O zaman kıymet gördüm. İnsanlar beni ancak o zaman sevdi ve bağrına bastı. O yüzden ben bu hastalığın devam etmesini istiyorum diye bilinçaltında bir kayıt ortaya çıkabilir arkadaşlar. Dolayısıyla bu kişi hastanelere gidip iyileşmek isteyebilir, ölmekten korkabilir, elinden gelen her şeyi yapabilir, bütün tedavi yöntemlerine başvurabilir. Ama arka taraftaki bu bilinçaltındaki kaydı iyileştirmediği takdirde, bunu çözmediği takdirde ne yaparsa yapsın çözüm olmaz. Dolayısıyla aynı şey hayatın her alanı için geçerli. Benim de zorlu ve meşakkatli bir hayattan ikinci kazancım vardı. Kendimi daha değerli ve başarılı hissediyordum. Aileme layık hissediyordum bir defa her şeyden önce. Sanki kolay bir hayatım olursa, her şey yolunda rayında giderse ben sanki onlara kötülük yapmışım gibi, anlatabiliyor muyum? Yani onların elde edemediği bir şeyi ben elde etmişim gibi sanki. Yani o hak etmediğim bir şeymiş gibi bu. Anlatabiliyor muyum ya bu duyguyu? Hakikaten ailelerimizin bize yapmış olduğu kötülükleri yan yana koysak buradan uzaya yol olur arkadaşlar. Ben kendi ailem için bunu net bir şekilde söyleyebilirim size. Ben bunu üniversitede fark ettim ama fark eder fark etmez de hemen çözülmedi bu mevzu benim iç dünyamda. Bu zorlukları yaşaya yaşaya, düşe kalka düşe kalka, yorul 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 yorul. Ondan sonra bir yerden sonra ben artık iflas ettim. Düştüm. Hani tükenmişlik sendromu var ya Meryem Uzerli'nin, tükenmişlik sendromuna kapıldım. Ve o tükenmişlik sendromunun hemen ardından bir paradigma değişikliği yaşandı benim hayatımda. Ben işaretlerle yaşamaya karar verdim. Dedim ki ben çok yoruldum. Ben çıkmaz sokaklara saptım. Güzel ve doğru şeyler yapmak istedim ama olmadı. Kendi aklımla, kendi görgümle, kendi irademle yapamadım bunu, başaramadım. Ben artık sonsuz iradeye teslim olmak istiyorum ve ben şu saatten sonra işaretlerle yaşamak istiyorum diye bir karar aldım. Ve 2014'ün başları, 2013'ün sonundan itibaren, Aralık ayından itibaren ben gerçekten de işaretlerle yaşamaya başladım. Ve bundan sonraki süreçte işte benim hayatımda o zorluk kısmı ondan sonra halloldu arkadaşlar. İnanılmaz derecede hayatım kolaylaştı. Her işim denk gelir oldu, iyi insanlar bana denk gelir oldu. Ne bileyim, hallolmayacak işlerim halloldu. Yani bütün evren bana yardım etmek için sanki sıraya girmiş, hizaya girmiş gibiydi. Bütün evren benimle işbirliği yapıyormuş gibiydi. Ne zaman bu meydana geldi? Ben işaretlerle yaşamaya başladığım zaman. Yani evrenle, yani yaratıcıyla, yani o sonsuz sınırsız güç irade ile işbirliği yapmaya ben karar verdiğimde aslında kazançlı çıkan ben oldum. Çünkü bütün evren benimle işbirliği yapmaya başladı.
Dolayısıyla benim orada da ailemle aramda çok ciddi bir uçurum açıldı. Çünkü onların hayattan anladıkları, insanlardan gördükleri, deneyimledikleri şeyle benim deneyimlediklerim artık değişmiş oldu. 180 derece farklı bir yolda yürümeye başladık. Çünkü ben artık iyi insan denilen bir kavram olduğunu fark ettim. Onlara göre bütün insanlar kötü. Bana göre yardımsever, yardım eden ve benim kârımı, benim iyiliğimi düşünen insanlar vardır ama onlara göre bütün insanlar menfaatçidir ve sadece kendini düşünür ve seni kandırırlar ve sana kazık atmak ve seni dolandırmak isterler. Dolayısıyla kendini sürekli korumalısın onlardan gibi bir bakış açıları var. Ben bunun tam tersini binlerce kez falan deneyimledim o arada geçen 12 yıl içerisinde. Dolayısıyla sen eğer kolayı yaşamak istersen, kolaya talipsen, iyi insanlarla iletişim kurmak istersen, buna talipsen hayat sana bunu gönderiyor arkadaşım. Ama sen illa yok bana rahat battı, ben zordan gideceğim, zorluğu seçeceğim diyorsan da hayat sana öyle deneyimleri gönderiyor. İşte o yüzden bilinçaltına eğilmek, orada neler var neler yok bunları bilmek, hangi travmalar var ve neden var o travmalar? Yani aileniz mi koydu o travmayı oraya yoksa atalardan gelen miras mı? Bir de sadece anne baba mevzusu da değil bu. Anneanne, babaanne, dede onlar da seni etkiliyor. Dolayısıyla nerelerden hangi mirasları aldın da onun zorluğunu, onun meşakkatini çekiyorsun hayatında. Oturup bununla ilgili çok fazla düşünmek lazım. Bununla ilgili irdelemek lazım. Bilinçaltımıza eğilmek lazım. Hani saatlerimizi akşam dizileri izleyerek, film izleyerek falan böyle şeylere heba etmek yerine kendi bilinçaltımızdaki senaryoları ayıklamak için çaba sarf etmek lazım. İnanın bir ton teknik var, bir ton bilinçaltınızda ne var ne yok bunu anlayabileceğiniz, hatta oturduğunuz yerden anlayabileceğiniz teknikler var. Ben de vereceğim bir tane. Benim kendi bulduğum ve duygu çalışması adını verdiğim bir tekniğim var mesela. Oturduğu yerden hiç kimseye gitmeden kendi bilinçaltında ne var ne yok bunları anlayabilirsin. Ha, bunu yapabilecek iradede değilsen bu arada, kendi bilinçaltındaki travmalarla yüzleşecek cesaretin yoksa ki olmayabilir. Hiç bunda bir beis görmüyorum. Çünkü orada çok ciddi acılar var. Bunlarla tek başına baş edemeyebilir bir insan. O zaman profesyonel destek alırsın. Ama en azından daha küçük mevzulara, daha küçük, böyle bizim için çok büyük acı, çok büyük travmalarımız değil de küçük küçük kayıtları açmak için en azından o duygu çalışmasını yapabiliriz. Hani bir sürü düğüm var diyelim. Bazı düğümler çok büyük, bazı düğümler küçük. Yani her mevzun için bir profesyonel destek almazsın da küçük düğümleri kendin oturduğun yerden o verecek olduğum duygu çalışmasıyla açarsın. Büyük düğümler için altından kalkamayacağın duygular için de birilerine gider yardım alabilirsin. Örneğin bu şekilde yapabilirsin ama günün sonunda bilinçaltımıza inip orada ne var ne yok bunları çözmek lazım. Hayatımızın her alanı tahmin ettiğinizden çok daha fazla etkiliyor arkadaşlar. Ben dediğim gibi bu zorlu hayat yaşama durumu, yani her şeyin sürekli sarpa sarması, benim çok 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 emek vermem, başkalarının böyle parmak şıklatarak hallettikleri mevzuları benim dört elle sarılmama rağmen yapamamam falan filan. Bunların hepsi ben işaretlerle yaşamaya başladığım zaman geçti. Çünkü ben o zorluktan o kadar sıkılmıştım ve sebebini anladığım zaman özellikle o kadar boşa düşmüştüm ki. Hani bu kadar mantıksız bir sebepten ötürü ben niye zorluk yaşıyorum ki? Benim ailem zor bir hayatı tercih etti. Onlar zor ve meşakkatli işler yapmak istiyorlar diye ben niye kolayını yaşamayayım ki? Bu niye karaktersiz bir şey olsun ki? Bu niye kötü bir şey olsun ki? Bu niye erdemsiz bir şey olsun ki? Erdemsizlik gibi geliyordu bana. Yani kolay bir hayat yaşamak, bunu tercih etmek erdemsizlik gibi geliyordu. Erdemli olan, doğru olan zoru tercih etmek ve zor olanı başarmak gibi geliyordu. Hayır, buna gerek yok. Bu çok saçma ve mantıksızmış. Bunu yaşayarak öğrendim. Yorularak öğrendim her şeyden önce. O yüzden kolayına, iyisine, güzeline, zenginine, talip olalım ya. Zenginliğe talip olalım, bolluğa talip olalım, mutluluğa, sağlığa talip olalım. İyi ve güzel şeylere talip olalım arkadaşlar. Bunlara engel olan bilinçaltımıza kayıtları da çözelim inşallah. Bir sonraki videoda konuşuruz, görüşürüz tekrardan. Sizi seviyorum.